Ee, arkadaşlar aileme kapıyı açtım, onun için e, biraz şey oldu. Ay, o kill benim. O kill benim. Şimdi o kill'i sana bırakmam. Um, adamı çıkarttık lan. Kurtardım adamı bir nevi. Sıçra bu yüzden alınıyor buna. Hop. Hop. Ölüyoruz, kaç. Kaç ölüyorsun, kaç. Şimdi bizimkiler... Aa, oğlum ben bunu normal ilerleme diye bastım, neyse. Çalar mıyım? Çalarım, o yüzden. Ama jungle kasılmayacağı için çalmıyorum. Rakip jungle'ı biraz daha düşürebilirim aslında ama... Oğlum sen kimsin, benim kulemi yıkıyorsun? Bam. Bam. Mükemmel. Yani şu an dediğim gibi ilk başta da sağdan soldan bir kill alsak. Yani yediye sıfır oynuyorum. Ben bunu kayıt dışı bir zamanda yapamam asla. yediye dört giderim. yediye beş giderim. Kayıda zaten şansıma hem yurt içi kargo hem de hepsi hero'larını yeni almış. Amına. Pezevenk herif. Çaldı. Ya oha. Vuramadım lan. Hiç niye vurdun ki? Amına. Ha siktir, öldüm, kaç. Hayır. Adamsın. Adam gibi adam etiketlemede bugün. Yani kule yıka... Oha. Kule yıkamam diyecektim. Kule yıkılıyor. Bugün her şey tam tersi oluyor. Çok güzel. Bugün kaybedeceğim. Umarım bunun da tersi olur. Kuleye pasifim vurur diye düşündüm ama iyi, yıktık yine. Rakip mavi aktifse onu biz bir... Düş. Düş. Ya çıkartma işte ya. Ulti atmak zorunda kaldım. Raz bu yüzden zorluğu yüksek olan büyücülerden bir tanesi. Hatta en zorun bir tık düşüğü diyelim Raz'a. Ananı sikeyim. Ya kafayı yedim ya. Adamın pasifi yok ediyor beni ya. A- ananı. Yani adamların hiçbirinin beni dur yenmesi şu anda imkan değil. Adamın yarı cana kadar vuruyorum. Jungle'dan fazla kastım. O kill benim değilse afkım. Yani şaşırdık mı arkadaşlar? Şaşırdık mı yani? O Zeyn vuruyor be Zeyniz. Dur şöyle biraz dürtelim. Hops. Hop. Boom. Mana bitti lan. Neyse şimdi biraz daha sağa sola dağılalım diyeceğim. Aha Meganga. İki kişisiniz lan, kesersiniz hadi. Enerjim de yok. Migenga nerede? Migenga base atar. Migenga korktu. Korkak bebek. Oh, ben bir base atayım lan. Lubu bir gelse ağzıma. Ananı siktim çocuk. Hey.
Senin ben ızdırabını sikeyim be çocuk. İyi iyi, adam on üç kili var, güzel gidiyor. Hop. Ama benim kadar iyi gidemez kimse. Yani bunu sırf kulelerden çıkmak için kullandığımın farkındasınızdır. Adam onu kesmiyor herhalde. Yok lan. Giremez. Tamam, base'teyim, can yenileyelim. Yani o... Ne alacağım lan ben item? Sürekli ölümle yüz yüze geliyorum ama umurumda değil. Tek atmak her şeyden daha önemli. Bu videoda umarım Valhein ölmüş. Ya Valhein ölmüyor ki. Adamdan daha fazla kastım diyeceğim. Adamla aynı itemlerden gid adamla aynı gidiyoruz ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Adam benden adam aynı A, ananı. Adam <laughs> ne yapıyor? Nerede o Mügenga? Nerede o, bırak kuleye gitsin. Yeniyoruz zaten. Oğlum bir don dedik de kaybederiz, kaybederiz şimdi. Benim bahtım bu. Ne yapacağı belli değil. Uf. Çok güzeldi ama olsun olsun. Bu bir takım oyunu. Takımca kaybettik demek yerine takı, pardon takımca kazandık demek yerine taşıdım. Teklem, oha birader sen ne yani. Al al penta penta. Al kardeşim penta. Penta kardeşim penta. Skorumu bozdum sen kiralama diye. Pezevenk herif. Sana oğlum ilk baştan niye ulti atmadım ben ya? Ya bak şimdi onu yerler. O Delanla seni bir görsün yakında. Piu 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 piu. Vuramıyor lan. Geri çekil kaç. Siker onlar seni. Ya bir şey diyeceğim. Oyunda adalet yok. on iki, on iki, on dört. Adamlar on olan var lan aralarında. Hiç adil değil. O yüzden Raz adamdır. Sıçacağım o zaman o, öyle. Durdurulamıyor. Tabi bizden aldı killeri. Kardeşim geliyorum, az dayan. Biliyorum can çalma yetersiz. O yüzden az dayan dedim sana, değil mi? Daha öncesinde neden Raz videosu diye soranlar olur. Daha fazla tek atan, daha fazla ağır vuranlar olur. Vuranlar var. Raz'ın sebebi daha önce çok fazla oynadığım, bildiğim en iyi büyücü olmasıdır Arena of Valor'da. Aslında Valhein'de biz aynı anda ilerlesek adamla her şeyi yaparız. Ama bir sorun, Valhein benimle oynamıyor. O benimle oynayacak. Ben kimseyle oynamam. Redim aldı lan o son saniye. Helal olsun.
Gir gir ta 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 ta. Ananınki kaç. Kaç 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 kaç. Ama beyler yani yani ama hani yani ayıp yani. Şöyle bir S S atalım şuna da. otuz bir Bob. Ha siktir. <laughs> Ben niye böyleyim? Niye saçma salak bir şey yaptım ya. Neyse şimdi üf, yorumlarda bunu lincini yemek istemiyorum. Adamın mizahını çalıyoruz ya. Yubu korunmalı dediğimizde öldük. Öldü. Maşallah dediğimiz üç gün dayanmıyor. Onu kaybederiz dedim. Kaybediyoruz mu acaba? kırk beş ama adamlar nah toparlar. Do. Şun, ne bu? Bu ne bu? Oyuna nereden baksan bir aydır girmiyorum. Bir ay sonraki performansım bu ise sürekli oynasam ne yaparmış? Bu bu mu yani? Görüş mü bu? Çok yardımcı oldunuz beyefendi. Çok teşekkür ediyorum. Diğer kaydı durdurmak yerine bitirmişim. İkisini birleştireceğim. Basit bir gameplay oldu ki vallahi orada dans ediyor. Raz mid gameplay. Bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve ranked girdim. Bunu da söylemeyi unutmayın. Mükemmel büyücü. Teşekkürler. Ranked girdik. Arkadaşımız güzel oynadı. Ona da bir honor atarız oyun sonu. kırk altıncı efsanevilik. üç yüz altmış veriyor da ben bunu hiç görmüyorum. üç yüz altmış nerede üç yüz altmış veriyor? M V P bir honor atalım arkadaşımıza. Yurt içi kargoyu raporlayacağım. Feedledi. Sırf isminden dolayı adamı reportlamak. Ee, etkin besleme. Yok. Oyunu bozdu. Oyunu bozdu. Tamam. Yani bozmadı ama neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Razmid Gameplay'im bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.